O, eline yetki geçince yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya, ekinleri ve nesilleri yok etmeye çalışır.
İnsanlığa karşı açılmış çok büyük bir savaş var. Projenin başarısı mimarlarını bile şaşırtıyor.
Her elin kurcaladığı başka bir yön. Biri yuvalardaki çocuklarımızın başını okşuyor, bir diğeri okullarda değerlerin yeniden yapılanmasını.
Öğretmenin otoritesinin elinden alınması nelere sebebiyet veriyor?
Tamam ama Tanrı vardı ya, o ne oldu?
1980'lerin normal 9 yaş grubu 1950'lerin psikiyatride tedavi gören öğrencilerinden daha kaygılı.
Bakın ben ne erkeğim ne kadınım, siz de benim gibi olun diye makaleler yazıyor.
Ya bizim onlardan farkımız var. Bizim Allah'ımız var. Ama Rabbimiz bizden hareket bekliyor.